İşte bir e, şey bir, bir finans kurumu efendim e, kira sertifikası ihraç ediyor. Devletin bir bankasıyla beraber. Evet, büyük bir hayır yapmışlar. Ya Allah'tan hiç korkmaz mısınız? Bu faizin danıskası ya. Ya bu ne oluyor? Ne oluyor ya? Hem Müslümanım diyeceksiniz hem de yaptığınız faizcilikle övüneceksiniz. Ondan sonra birisi de çıkıp diyecek ki bizim dönemimizde diyecek işte e, faizli kredi alanların sayısı şu kadar arttı. Helal hoş olsun. Oo, iyi vallahi. Bu, bu Cenab-ı Hakk'a karşı savaş ilanından başka bir şey değildir. <clears throat> Evet, burada dost acı söyler. Bakın bu Allah'ın kelamı. Öyle şey yok. Tövbekar olacaksınız. Yani dönüş yapacaksınız, kendinizi düzelteceksiniz, açıklayacaksınız. Allah o zaman sizin tövbenizi kabul eder. Ve enet tevvabur rahim, ben tövbeleri kabul eden ve merhametliyim. Ondan sonrası çok önemli. Bakın bu çok çok mühim. İnnellezîne keferu. Kafir olanlar ne demek? O ketemek, gizlemek, küfür gizlemek demektir, tamam mı? Keteme ile kefer aynı anlama geliyor Arapçada. Şimdi ayeti gö- göstermiyorsun, gizliyorsun ya. Mesela Diyanet meallerinde size göre kelimesi kaldırılmış. İşte bu bir gizlemedir. <clears throat> İnnellezîne keferu, ayetleri gizleyenler. Ve mâtu ve hum kuffar. Gizlemiş olarak ölürlerse. Ulaike aleyhim lanetullah. Onların üzerinde Allah'ın laneti. Artık tevbe etme imkanı da bitti. Vel melaike, meleklerin laneti. Ve nâs ecmaîn, tüm insanlığın laneti. Çünkü insanlığın doğruyu öğrenmesine engel oluyorsunuz. Doğruları anlatsanız belki diğer insanlar da Müslüman olacak. Halidine fiha, sürekli o lanet altında kalırlar. La yuhaffefu anhumul azab, onlardan azap hafifletilmez. Ve hum la yunzarun, yüzlerine de bakılmaz.